Önünde biliyorum. Dead dedi bunu.
Helal.
Bir tane daha var altta.
Mermim az. Bekle bakıyorum.
Halledeceğim ben. Dead biri.
Helal. Hangarlara bakıyorum.
İkinci, ikinci dead.
Tamam. Karşına bakıyorum. Tamam çalışıyorum.
Tamam bitti bitti.
Değil mi?
Hmm.
Bana şu an güvenme, bir şeyler ayarlıyorum da.
Bak.
Aa, adam var burada. Ölü mü bu? Ha. Okey. Tamam. Susturucum iyi durumda.
Ya amına koyayım.
Fight var galiba. Yok.
<laughs> Gel bile gidelim ya. Aa, oyundan çıktı orospu.
Nova ne güzeldi. Hile oldu mu direkt sikiyorlardı ya.
Bak bana sıkıyor piçe bak.
Tepe at istiyorsan.
Yok keseceğim ki piçimi.
Hayır, buradan da görüp kesersin diye diyorum.
Nerede? Sen neredesin oğlum?
Buradayım. Kıyıya bak.
Ha oradan göremem onu siktir bunu.
Banka taraflarına bir bakayım. Dank dank diye sıkıyor değil mi bu?
Yok susturucuya sıkan piç bu.
Hayır hayır. Elimdeki.
Evet. İki tane vuruyor diye vurup öldürüyor. Karşısına çıksana yandaki daha.
Çıkıyor mu?
Hı, o taraftaki o tarafa gitsene.
Tamam. Ölme.
Ben ölmüyorum, o adam, o adamı darlıyorum ben. Senin hayatını sikeceğim ben şimdi. Sen bekle.
İstiyorsan buradan sık. Bak burası güzel.
Oh kafasına şapşak vuruyorum. Yok yok çık yukarı çık. Ananı.
Tamam. Tepe at hemen.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya? T P A küçük.
Çıktım.
Takoma'da birileri var.
E, kitin var mı? Kit sağlık kitin ya.
Alayım. Atayım mı bandajlayayım mı sana?
Bana bandaj atsana. Ya böyle şey bandaj atsana beni yani.
Yeter mi?
Yeter yeter söyledim. Anasını siktiler onun.
Ananı.
Oh.
Bir arkana baksana.
Oh.
Arkanda bir şey var. <laughs> Baksana şunu.
Ne o ya?
Nasıl bekliyorum gördün mü?
Ha. Adam görüyor şu an. Dead bir.
Tamam. Ben senin arkalarını tutuyorum, tamam mı?
Hı hı.
Arka taraflarını.
<laughs> Bunlara bak kök söktürürüm ki böyle. Arkamızdan mı geldi doğru? Aha gördüm.
Grizzly var. Oo. Kampta şey var, adam var bir tane. İki tane.
Dur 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 gel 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 bana gel bana gel. Grizzly gördüm.
Aa ben de gördüm onu, ben de gördüm, ben de gördüm. Bırak önden ben gideyim, çekil. Allah bismillah. Allah Allah dedi genç Osman.
Sen o Grizzly'nin anasını sikeyim. Aa Grizzly kestim valla.
Dede dur, gelme. Çıkma sakın. Bir dakika.
Tamam hepsi kesti birisi. Ben onları kestim. Öldür öldür. Hileci hile.
Bunun arkadaşları var.
Aynen öyle, hilenin arkadaşları.
Bu keşfetmeye geldi herhalde.
Arka, aa gördüm arkadaşını.
Yön.
Low H P. Sağda sağ, sağ, iki kişiler sağda, sağda var, sağda var. Sağında. Geliyorum.
Dur sen dur.
Yok yakınlarım ben seni, merak etme. Çok iyisin, bir tane olabilir dikkat et. Gelmiş gelmiş, tepe çekmiş, tepe çekmiş burada. Dead dedim.
Helal. Bitti.
Bu kadar yavrum. Beklesem ölürdüm burada, o yüzden bekliyorum arkada.
Dört var al. Aa geldi geldi.
Ananı sikeyim, arkam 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 geldiler.
Tepe.
Tepe küçük. Atamıyorum, aman sikeyim, ite bak ya, küçük yazıyorum gitmiyor. Attım. Silah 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 silah.
on beş.
Low H P.
Te tepe.
Geldim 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 geldim.
Hızlı tepe. Geldin mi?
Geldim geldim. Al P D V.
Sen mi, sen mi çıktın video? Gelme yürü koşarken. Şu Explorer hile olabilir belki.
O olabilir ha. İsim benzerliği de var.
Onun için bakacağım. Bakayım.
Bak bakayım.
Hesap sıfır level.
Adam.
Nerede?
Köprünün başı. Başı değil tam.
üç kişiler, üç kişiler.
Üç kişiler. Gel bana gel. Ben güvendeyim. Rush'lı mı?
Dead dedik ya. Gel. Hmm.
Ne oldu?
Mermi var.
Müce olsa.
Sen nereye kaçacaksın sen? Sen kaçıp böyle mi kaçacaksın sen? Ya zombiler siktir gidin. Gel bir şeye bak. Skor, skorpiyon, skorpiyon.
Su içeyim.
Ses kalıyor. Hani gerçek hayatta mı?
Hmm.
İç bakayım. Adam var.
Gördüm.
Ya şeyi var adamın. Spam koruması var. De git amına koyayım, spam korumanı sokarım seni.
Saçmalık bence spam koruması. Böyle onu geçtim, hadi yap da üç saniye falan yap. beş saniye yap. Kaç saniye? yirmi saniye mi? Öyle bir şey galiba.
otuz saniye bir şey. Yumruk atma oturucu veya işte tep, tep atma oturucu öyle oluyor.
otuz saniye. Aslında bir şey değil mi?
Hı.
Yakında olsan mesela fight'a info falan için hani.
O ayrı, evet öyle yapıyorduk biz. He adama içe giriyorsun sıkaması diye öne geçiyorsun. Adam var orada, benim olsun. İki tane.
Duydum duydum.
Hatta
Dağda mı içeride mi?
bir tanesini öldürdüm. Diğerine meziyet onu keserim kapıda solda. Bak konteyner çıktı, üst kata çıktı. En üst katta şu anda.
Biliyorum. Menzil yetişir mi buradan?
Nefisime kadar yetişebilir.
Peacemaker.
Yetişmeyebilir.
Dur.
Koş. Şimdi girişe doğru yardırsam.
Nerede o dengesiz? İçeri mi girdi?
Hiç bilmiyorum. Çatıya da yatmış olabilir. Konteynerlarda da olabilir. İçeride de olabilir.
Çatı, çatı değil de içeri girmiştir büyük ihtimalle.
Konteyner.
Ali kon konteyner konteynerda.
Konteyner konteyner. Az siktir.
Açılırsa sıçarım ağzını, açılmıyor. Full açayım. Çık artık hadi ya. Ne yaptı o? Bak.
Amına koyayım, bana sıkma, korktum.
Ben sıkmıyorum, o sıkıyor tamam al.
Led.
Adam sıktı sana. Bana lazım olan başka bir şey yok.
Aa, sekiz x'i değiştirmişler mi? Daha şey böyle çizgileri. Net.
Bilmiyorum, ben yedi x kullanıyorum. yedi x'ten başka şey kullanmıyorum kolay kolay. Çok mecbur kalırsam işte sekiz x on altı x kullanıyorum. Çok mecbursam o da. Yoksa yok.
Nereye gidiyorsun sen?
Bilmiyorum ki, bakacağım şimdi o tarafa doğru.
Aa, bu kapıları kapatma olayı da var ya, saçmalık.
Loot'un sen gel sağ kart loot'un karakteri.
Ya o da onların.
Ben bu loot'un vergisini kesin nerede kesmek piçi?
Hemen bakalım. Oo!
Şş, iyiymiş lan loot şunun.
Gel, çektim ben bunları. Ufak bir temizlik. Temizlik imandandır. Adamlar gelebilir ha. Bak sarı kutu falan düştü istiyorsan.
Yoksa onları almayacağım da.
Anne yemekte ne var? Ah, can yaptım oğlum.
Aa, onu, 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 onları alırım lan. Onlar lazım. Onlar iyi. Ben, ben de normal kahve kutu olarak anladım. Sarı kutu dediğini.